Dostlar selamlar, ben Ersin. 3 tane dünya tatlısı kediyle beraber aynı evi paylaşıyor ve hayatı onlarla beraber yaşıyorum. Hemen sizlere tanıtayım. Bu evin babası Pofuduk, evin annesi Merkür ve evin tatlı mı tatlı yaramaz çocuğu Sait'le. Eğer bu videoyu tıkladıysanız hayatınızdaki patili dostunuzu çok seviyor ve onun için en iyisini istiyor. Bu yüzden yaptığınız müthiş araştırmalar sonucu bu ürünü ve bu videoyu bulmuş durumdasınızdır. Eğer bu alışılagelmiş sıradan bir tanıtım videosu olsa muhakkak size şunlardan bahsederdim. Keepaw.com'un Ki-Feeder adını verdiği bu üründe patili dostunuzun mama kabı dünyası tamamen teknolojik dünyaya geçiyor. Mama azaldığında haber vermesi, mobil app üzerinden beslenme vakitlerini takip etmesi, büyük mama hacmi ki bundan 4 litreden bahsediyoruz. Sökülüp temizlenebilir olması da tabii ki evdeki temizliğinizi çok rahatlatacak ve bunların yanında akışkan bir tasarımı var. Mama beslenmesine asla tıkanıklık yaşamıyorsunuz. Pil desteğiyle prize bağlı olmadan çalışabilmesi, yarın bir gün elektrikler gittiğinde de sizin için büyük avantaj. Kabloya bağlıyken app üzerinden öğün ve porsiyon tanımlaması yapıldıktan sonra tamamen kablosuz'a çevirebiliyorsunuz. Ünite üzerindeki mama seviyesi göstergesinden mutlaka takip etmeniz gerektiğinde çok rahatça mama takibini yapabiliyorsunuz. Ve alttaki kasede 304 paslanmaz çelik kase. Bu da ne demek? Patil dostumuzun sağlığı için gayet en iyisi seçilmiş durumda. Normal bir tanıtımda video burada biter, jenerik döner ve Kipaw'u tercih ettiğiniz için teşekkür eder der ve videonun sonuna gelirdik. Ama zaten şu an burada olduğunuz için çoktan Kipaw'u araştırmış, onun piyasadaki lider firma olduğunu biliyorsunuz ve daha çok kullanıcı deneyimine odaklanmak isteyeceksiniz. Ben öyle yapmıştım çünkü. Birçok farklı marka, birçok farklı ürünü tanıtıyordu internette ama günün sonunda her markanın arkasında kullanıcı deneyimini en çok önemsediğimiz bir döneme girdik ve 3 kedim olduğu için farklı farklı seviyelerde ben bunu deneyimleme imkanı buldum Ki-Feeder mama kabıyla beraber. Çünkü günün sonunda hepimiz çalışan insanlarız. Evde 7/24 keşke kedilerimizle olabilsek veya hayatımızda onları dışarı çıkarabilsek, sosyal hayatımızın da bir parçası yapabilsek. Ben de bunu çok isterdim, işe 3 kedimle gidebilmeyi ama günün sonunda aklımız bir yerde onlarda kalıyor. Tamam güvenlik kamerası var diyoruz ama güvenlik kamerasından ben kedinin aç olduğunu veya onun susadığını gördüğümde sadece vicdan azabı çekiyorum. Ona ulaşamamazlık beni deli ediyor ve dışarıda olduğumda çabucak eve gitmek istiyorum. Bunu muhakkak siz de yaşıyorsunuzdur. Ama Ki-Feeder'ın hayatıma girmesiyle bu konuda net bir şekilde rahatladığımı hissettim. Çünkü ya bu videoyu mesela bir ay sonra çekiyorum. Çünkü ilk bir ay bozulur mu? İlk bir hafta kediler alışır mı? Bir ay geçsin istedim bu tanıtımdan önce. Ve kedilerin mükemmel uyumunu gördükten sonra, ki burada benimki sabırsız olduğundan dayanamıyor, makinenin içinden almaya çalışıyor. Ya bunun diğer insanlarla da paylaşılması lazım diyerek Kipaw'a ulaştım ve beraber bu YouTube videosunu yapmaya karar verdik. Çünkü kedimiz bizim can dostumuz, yaşam ortağımız. Onun için en iyisini istiyoruz. En iyisi olsun istiyoruz. Kendi yakın arkadaşlarımızdan yeri geliyor öne koyuyoruz ve ya evde kedim bekler diyoruz hepimiz. Bunu yapıyoruz. Yeri geliyor iş seyahatlerine gitmemiz gerekiyor ve onun sağlığını, onun mamasını, onun suyunu değiştirmek için muhakkak bir tanıdığımızın olması artık zorunlu hale gelmişti.
Benim hayatıma bu mama kabı girene kadar, ama ben artık bu teknolojik alete sahip olduktan sonra şunu çok net biliyorum. Can dostum kedilerim ayarlanabilir öğün porsiyonlarıyla hiçbir şekilde aç kalmayacak. Her porsiyonlarında yanında Ki-Feeder olacak. Ve mesela bu ürünleri araştırırken benim en büyük soru işaretlerimden biri şuydu. Ben dışarıdayım, şehir dışındayım. Enerji kesildi, elektrikler gitti, ne olacak, aç mı kalacaklar diye. Ya Ki-Feeder'ın en sevdiğim özelliği elektrik kesilse dahi çalışabilir olması. Dahili pil desteği var ve elektrikler gitse dahi vaktinde hiç aksatmadan sevgili dostuma yemeğini verebilecek ve ben huzurla orada hayatıma devam edebileceğim. Bu gerçekten çok büyük bir lüks. Ya bu yardımcı enerji kaynağıyla tamamen kablosuza dönmesi bence yeni teknolojinin alameti farikalarından biri. Tabii ki dev kapasitesi olması benim için değerli. Çünkü eskiden her gün yemeğini verirken burada da kendime ayırdığım vakitten ciddi bir artış oldu. Artık birbirimizle oynamaya daha çok vakit ayırabiliyoruz. Ve her öğünü kusursuz ayarlayan bir alet var artık günün sonunda. Şimdi ne anlatmak istediğimi birden fazla kedisi olanlar anlayacaktır. Şöyle, kediler bildiğiniz gibi taze mama seviyor ve normal şartlarda Ki-Feeder evimize girmeden önce mamayı ortaya bıraktığımızda resmen bir savaş oluyordu ve mama beklediği için kediler 1-2 günün sonunda bu mamayı tercih etmiyorlardı. Şimdi en azından kapalı bir haznede taze bir şekilde mamanın beklediğini biliyorum ve ne o savaş oluyor ne de kedilerimizin mama beğenmeme huyu kaldı. Çünkü doğal olarak taze mama tercih ediyorlar ve mama hep taze kaldığında aslında yeme problemi yokmuş. Ben de kendi kedilerimi daha yakından tanıma imkanını bu cihazla buldum aslında. Ya artık günümüzde teknoloji böylesine hayatımızın bir parçası olmuşken kedilerimizin sağlığını da teknolojik olarak düşünmenin ne kadar önemli olduğunu ben bu cihazla tanıdım. Benim hayatımda hem zaman tasarrufu anlamında, hem kedilere ayırdığım vakit anlamında, hem de onların mutluluğu açısından tamamen artı yazan bir süreç vardı ve bunu insanlarla paylaşmak hem benim görevim hem de sadece bizim arkadaşlarımız değil, sokaktaki sahipsiz patiler adına da her şeyi yapmaya çalışan Kipaw'ı da sizlere tanıtmak ayrıca benim için şereftir. Hayatta her şey var. Hastalık var, kötü gün var, iyi gün var, iş seyahatleri var. Hayatımızda bazen evden dışarıda olmamız gereken anlar var ve aklımızda yaşamımızı paylaştığımız partnerlerimizin olmaması için, onların refahı için en doğru yolu arıyorsanız ben Ki-Feeder mama kabını kullandım. Hayatımda iyi anlamda, olumlu anlamda ciddi bir şekilde değişti ve bu videoyu yapmak boynumun borcu oldu. Aklınızda sorular varsa eğer Kipaw'ın dünya tatlısı bir WhatsApp hattı var. Benim her sorumu yanıtlamışlardı. Tabii ki ben de bu videonun altında eğer sorularınız olursa zevkle yanıtlamaya çalışırım sizlerin. Zevkle kendi deneyimimi paylaşırım. Şimdi ilgilenmem gereken 3 tane kedim var. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.